Değerli izleyicilerimiz, Ankara Kitaplığı Yönetim Kurulu üyesi e, Sayın Sema Toprak'la beraberiz. Sema Hanım, öncelikle hoş geldiniz. E, hem başımız sağ olsun hem geçmiş olsun bu yaşanan e, felaketten ötürü.
Aynen, ben de hepimize geçmiş olsun diyorum, başsağlığı diliyorum. Çok büyük bir felaket karşısındayız. Birlik olmak çok güzel ve ona mecburuz diyorum şimdi şu anda.
E, bu noktada Sema Hanım, Ankara Kitaplığı olarak çalışmalarınız nasıl gidiyor, bilgi verebilir misiniz?
Ankara Kitaplığı olarak en başta kendi sosyal medya kanallarımızdan hem Kanadalılara hem Türklere ulaşıp bir duyarlılık yaratmak istiyoruz. Ona çalışıyoruz. Bu arada hemen kitaplık bütçesinden ve yönetim kurulu olarak bir miktar topladık. Onu Ahbap Derneği ile Türkiye'de paylaşıyoruz. Bu arada üyelerimizden destekler var. Onları da gene şey olarak topluyoruz kendi şeyimizde ve onları da Ahbap'a ileteceğiz. Şeyde. Bu arada daha önceki konuşmalarınızda dinliyordum. Medyaya girmek, onlarla temas içinde olmak çok önemli. Özen Vekiloğlu Başkanımız Global T V ile bir röportaj oldu. Birol Uzunmehmetoğlu, onunla da C T V ile bir yazışması olmuş. Onlar da bu mesajları, durumun, felaketin büyüklüğünü anlatmaya çalıştılar bu konuda.
Sema Hanım, bu noktada e, Kanada basınından gelen tepkiler ne yönde? Sizce biz e, yaşanan felaketin büyüklüğünü ve Kanada'nın neden yardım etmesi gerektiğini anlatabildik mi?
Bence daha çok yapmamız lazım.
Evet.
Sanki hani bugün Toronto Star'a bakıyordum. E, tamam, ilk sayfada bir şey var. Sonra tabii bizi on, on birinci sayfaya atmışlar. Ah, dedim daha dördüncü gündeyiz. on birinci sayfaya düştük. Bunu canlı tutmak zorundayız. Eğer bir yardım almak istiyorsak olayı canlı tutmak zorundayız. Felaketin büyüklüğünü anlatmaya devam etmek zorundayız.
Bu noktada ben de şunun altını çizmek istiyorum. Özellikle toplum üyelerimize. E, sosyal medyanın önemi gün geçtikçe artıyor. Siz de az önce bahsettiniz. Bir takım mesajları sürekli paylaşmak çok önemli. E, bu noktada bizi izleyen izleyicilerimizin Ankara Kitaplığı'nın da sosyal medya hesaplarını lütfen takip etmelerini, ilgili paylaşımlara e, etkileşim desteği vermelerini ve Kanadalılara daha çok sesimizi e, duyurmak gerektiğini de bir kere daha vurgulamak istedim.
Oldu. Ben bir şey daha ilave etmek istiyorum. Bu arada bankamızla konuştum ve bankaya bu toplanan miktarı ne amaçla Türkiye'ye göndermek istediğimi bildirdim.
Öyle bir yaklaşımla bana havale e, masrafını almayacaklarını söylediler.
Bu da çok önemli esasında.
Dolayısıyla ha, kendi bankalarıyla konuşup bunu ne için gönderdiklerini söylerlerse o e, masrafta belki yardım olarak gidebilir.
Sema Hanım, bu noktada ilerleyen dönemler için yapmayı planladığınız çalışmalar var mı?
Şu anda planladığımız bir şey yok ama tabii ki bütün derneklerle, Toronto'daki öbür derneklerle bir uzlaşma içindeyiz, bir dayanışma içindeyiz. Onlarla birlikteki olaylara katılacağız ama kitaplık olarak size tarih verebileceğim şu anda bir çalışmamız yok.
Bu noktada ben tekrar izleyicilerimizle şunu paylaşayım. Ankara Kitaplığı'nın web sitesi ve sosyal medya hesaplarını takip ederek yapılacak çalışmalar hakkında da bilgi sahibi olup katılım gösterebilirsiniz. Ee, ben Sema Hanım tüm çalışmalarınız ve destekleriniz için bir kere daha teşekkür ediyorum sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz Çağdaş. Kolay gelsin.